Bekliyor. Nedim karşımızda. Nedim, öncelikle herhalde bu kriz devam ediyor diye biliyorum. Şöyle bir genel durumu bir özetle, ondan sonra bize çevreyi de göster. Sen anlatırken benim de aklıma takılanlar olacak. Karşılıklı konuşalım seninle.
Fatih Portakal, senin de söylediğin gibi artık rehine krizinde 5. saate girdik. Bizler haberi saat 15'te aldık ve haber merkezimizden hemen Gebze'deki bu bölgeye doğru hareket ettik Umur Çilingir'le beraber. Şu anda içeride 7 kişinin olduğunu biliyoruz. Hemen son gelişme olarak şunu ifade edelim. Az önce içeride bulunan bir kişinin cep telefonundan, sosyal medya hesabından bir canlı yayın açıldı ve o canlı yayından içerideki kişilerin durumunun iyi olduğunu bizler gözlemleyebildik. Şu anda yakınlar da meraklı bekleyişini hemen firmanın giriş kısmında bekliyorlar.
Peki o canlı yayını sosyal medya
Tabii.
Nedimciğim, o canlı yayını sosyal medya hesabından mı paylaştı? X, Instagram gibi bir yerden mi paylaştı bunu?
Evet, dinliyorum. Evet, az önce rehine olan bir kişinin Instagram hesabından bir canlı yayın açıldı ve içeriden görüntüler paylaşıldı.
Rehine.
Bizler de o görüntüleri izledik. Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla şu anda içeride olan kişilerin sağlık durumu iyi ve ellerinin veya ayaklarının bağlı olmadığını gördük. Şu anda içeride birbirleriyle sohbet edebiliyorlar, içeride dolaşabiliyorlar. Böyle bir görüntüyü izledik. Tabii burada aileler kendi eşlerinin sosyal medyasından o görüntüye ulaştılar ve yaklaşık 30 dakika boyunca Instagram hesabından bir canlı yayın gerçekleşti ve 30 dakika boyunca bizler içeriği görebildik.
Allah Allah.
Şu anda içeride bulunan bizim görebildiğimiz kişilerin sağlık durumu iyi. Fakat tabii 5. saate girdik. Şu anda polis ekipleri de teyakkuzdalar. Yol kapatılmış durumda. Şu an ilk önce olay yerine Kocaeli Valisi Seddar Yavuz gelmişti. Olayla ilgilenmişti fakat kendisinin yaklaşık 45 dakika önce buradan ayrıldığını da sizlere söyleyebilirim. Umur Çilingir biraz etrafı göstersin sizlere. Daha sonrasında ailelerin yanına doğru da ilerlemeye çalışacağız. Tabii sizin de söylediğiniz gibi şu çok önemli. Bazı fotoğraflar da paylaşıldı sosyal medyadan. Şöyle bir iddia var. Biliyorsunuz ki bu firma çok büyük bir kozmetik firması ve Amerika Birleşik Devleti menşeli bir firma ve bundan dolayı da İsrail'in Filistin'e yönelik protestolarını İsrail'e yönelik Filistin'in saldırılarını protesto etmek amacıyla şu anda içeride bir rehine durumunun olduğuna dair fotoğraflar geçti elimize. Bizler de ona ulaştık ve şurada tabii bu iddia Şöyle aslında güçleniyor. Tabii ABD ve İsrail yan yana geldiği zaman, bu isimler geldiği zaman bu iddiayı bizler biraz daha gazeteciler olarak güçlendirebiliyoruz. Aynı zamanda ikinci bir iddia var. Biraz daha zayıf bir iddiadan bahsedeyim. Yine bu çalışanın, bu kişinin daha öncesinde bu firmada çalıştığını.
Peki Remzi,
Evet Fatih Portakal.
Nedim, seni de rahatlatayım biraz. Şimdi konuşuyoruz aşağı yukarı 3-4 dakikadır. Umur da zaten çevreyi de gösterdi. Seni de gördüm. Şimdi o 30 dakika dedin ya, 30 dakikalık Instagram görüntüsü. Peki bu rehin alan silahlı kişi buna izin mi vermiş yoksa bu kaçak olarak mı yayın yaptı bunlar? Bu birincisi. İkincisi, bu kişi Türk mü? Yabancı mı? Menşei biliniyor mu? Vali açıklama yaptı mı? Kimdir? Eski bir çalışan mıdır? Yeni bir çalışan mıdır? Yoksa orada günler önce keşif yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Bununla ilgili böyle bir bilgi falan var mı elimizde?
Hemen ilk sorunla başlayayım. Burada eşiyle de konuştuk ki saldırganın Instagram hesabından canlı yayın yapmalarının izin verdiğini söyledi bizlere.
Heh.
Biz de görüntüyü izledik. Gizli çekim olan bir görüntü değildi. Direkt herkesi gösterilebileceğini görebildiğimiz bir canlı yayındı. Yani saldırganı biz o görüntülerde görmedik tabii ki. Kendisini görüntülerde göstermedi. Sadece orada rehin olan kişiler görüntülerde vardı. Fakat 30 dakikalık bir zaman dilimi ve aynı zamanda telefonun da açık bir şekilde o taraftaki oradaki saldırgan tarafından görülebileceği bir açıdan bahsediyorum. Bundan dolayı da hem içeride rehin tutulan kişinin eşi tarafından bize söylenen bilgiye göre açtığına izin verdiğini söyledi.
Peki.
Hem de bu açıdan dolayı herhangi bir gizli çekim olmadığını bizler görebiliyoruz.
Peki devam edelim. Devam edelim.
İkinci sorumdaysa şu anda valilikten
Kim bu adam? Nedim? Nedimciğim tamam. Şimdi kim bu adam? Hızlı bir şekilde var mı bir bilgi elimizde? Terörist mi? Uyuyan, çünkü kilise saldırısı da oldu. İşte kimdir bu? Var mı onunla ilgili bilgi?
Şu anda valilikten veya emniyet müdürlüğünden bize gelen bir bilgi yok. Kişinin Türk vatandaşı mı yoksa yabancı uyruklu bir kişi olduğuna dair bir bilgi de elimize gelmedi. Sadece bazı fotoğraflar var. Filistin destekçisi olduğunu görebiliyoruz o fotoğraflardan. Ama şu ana kadar kişinin kimliği hakkında bir resmi açıklama elimize ulaşmadı Fatih Portakal.
Peki. Tamam, orada bekliyorsun bir dakika. Siz gittiniz oraya ve daha sonra orada tabii ki fabrikada çalışanlar vardı. Bildiğimiz kadarıyla 7 kişi, beyaz yaka olarak adlandırdığımız 7 kişi bu yönetim binasının içerisinde bulunuyor ve orada rehine yakınları da geldi. Rehine yakınları da var. Onlarla bir röportaj yaptınız. Hazır mı o Remzi? Röportaj verelim, verelim, izleyelim. Döneceğim sana Nedim birazdan.
Yani siz haber alabildiniz mi hala?
Yok, alamadık. Yani sosyal medyadan yazdı ama o mu yazdı, başkası mı yazdı bilmiyorum.
Sosyal medya.
O diğeri mi yazdı bilmiyoruz yani.
Hı hı.
İyiyiz dedi, bize bir şey yapmıyor dedi. Yalnız yaklaşanlara sıktı dedi birkaç kere silahla.
Eşiniz ne görev yapıyordu?
Ya finansçı.
Hala durumunun iyi olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Şu an durumu iyi. Canlı yayın yaptı az önce işte.
Hı hı.
Yaptılar. Şu an durumu iyi. İyi diye biliyoruz ya, ümit ediyoruz.
Peki kim olduğunu biliyor musunuz içeride?
Yok hayır. Şey olarak mı söylüyorsunuz?
Eski çalışan olduğu iddiası var.
Eski çalışan benim eşim nasıl? Ha şey mi?
Yok, içerideki saldırganın, onu bilmiyorsunuz.
İçeri giren. Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ne zaman haber aldınız?
Ama yani 2 saat oldu.
Bir saat oldu.
Ha şey eşim için mi?
Hı hı.
Yani 4 saat falan oldu. Ben İzmit'ten oturuyorum. Oradan geldim.
Hı hı. Oradan geldiniz buraya. Bir açıklama yapıldı mı size şu ana kadar?
Yok, hiçbir şey yapmamış. Hiçbir.
Nedim, şimdi bu görüntüyü birazdan daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Sesli de vereceğiz. Merak edin, bir pazarlık söz konusu mu şu anda?
Yani Fatih Portakal, şu anda aslında eşler hemen yanımızda. Onlar kendilerine bir bilginin verilmediğini söylüyorlar. Ne valilikten ne de emniyet müdürlüğünden. Bizim tahminimize göre, eski yaşadığımız olaylara göre şu anda içeride bir pazarlık olabilir. Çünkü artık 5. saati devirdik. Vali Bey de buradan ayrıldı. Şu anda emniyet güçleri içeride ve bir pazarlığın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ama henüz resmi bir açıklama yok.
Ha bir dakika, içeride emniyet güçlerinden pazarlık için giren kimseler var mı? Binada.
Biz buraya geldiğimiz zaman yerel kaynaklardan aldığımız bilgilere göre evet, içeride pazarlık için gelenlerin olduğunu söylediler. Emniyet müdürünün burada olduğunu ifade ettiler. Vali de buradaydı. Pazarlık ettiklerini kendisiyle konuştuğunu söylediler. Fakat ikna edemediklerini söylediler bizlere.
Peki, bekliyorsun orada. Şimdi az önce Nedim bir görüntüden bahsetti. Şu ekranda ortada gördüğünüz görüntü, bunu bir rehine yakını, daha doğrusu içeride rehin tutulan bir yurttaş göndermiş. Ha, şunu da söyleyeyim, bu içeriye baskın düzenleyen, sadece yanında silah olduğunu bildiğimiz ama başka şeyler de olabileceğine ihtimal verdiğimiz kişinin izniyle bu çekilmiş. Burası neresidir diye soracak olursanız o saldırganın veya baskını yapan kişinin girdiği yer. Amerikan firmasının yönetim binası. Sesler de var orada. O sesleri bir izleyelim lütfen.
Ne var? İbrahim. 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 Çatalların yerini söyle. Alıp geleyim.
Serkan abi kahvaltı yaptım.
Şimdi bak.
Toplantı odası var ya, orada da var çatal.
Kahvaltı yaptığınız odasında var.
Orada da var.
Bir de burada alta indim. Bir de karşısında lavabo. Çekilin.